İş görüşmelerindeki programcılık soruları genelde 3 kısıt altında tasarlanırlar. Birinci kural, soru zor olmalı. Kolay bir soru olursa, içine giren insanların çok büyük bölümü bu soruyu kolaylıkla yapabiliyorsa, o zaman soru adam eleme görevini yerine getirmiyor demektir. Bu yüzden de genellikle sorular aslında çok çok zor olurlar. Çok az insan soruları sonuna kadar her noktasını çözerek bitirir. Çoğu durumda aslında biz iş görüşmelerinde soruları tam olarak sonuna kadar bitiremeyen adayların da bir kısmını alırız işe. Bunun sebebi, eğer aday yeterince zor bir soruda uğraşırken çeşitli noktaları, sorunun içindeki çeşitli zorlukları bir bir aşmış, aşmış, aşmış ve bu esnada bize güzel şeyler göstermişse en son noktaya varamamış olabilir, zaman yetmemiş olabilir, bunlar önemli olmayabilir. O yüzden sorular zor olmak zorunda. İkinci kısıt, bu soruların hızlı çözülebiliyor olması gerekiyor. Her çalışan ile bir aday birebir görüşme seansı diyelim, yaklaşık 45 ile 40 dakikadan 1 saate kadar sürelerde sürebilir. Bu sürenin yaklaşık yarısı adayın geçmişiyle ilgili sorular olabilir, çeşitli temel bilgisayar bilimleri soruları veya işte alana yönelik bir takım spesifik bilgiler varsa onlardan gelebilir. Ama en sonunda genellikle ikinci yarısı, yani 20 ila 30 dakikalık bir süre programlama sorusuna kalır. 20-30 dakikada soruyu adayın yapabilmesi için bu sorunun cevabının genelde yaklaşık 10, 20, maksimum 25-30 satır kodla çözülebilen bir soru olması lazım. Bu ikinci kıstas. Yani harıl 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 60 satır beyaz tahtaya bir insanın kod yazması beklenemez. O yüzden sorular kısa olmak zorunda. Üçüncü kısıt ise adayların genellikle geçmişlerinde o anda işe alındıkları projeyle ilgili çok spesifik bir bilgiye sahip olmaları beklenmez. Ve de bu sistemlerle sonuçta yeni mezun insanlar veya birkaç yıl tecrübeli insanlar da işe alındığı için, ölçüldüğü için genellikle çok temel bütün sorular hemen hemen aynı bilgi bütününden kaynaklanırlar. Yani aynı araçları kullanırlar. Örneğin programlama soruları genelde ne bileyim işte diziler, stringler yani text dizileri, işte çeşitli veri yapıları, ağaçlar gibi, tree'ler gibi, işte hash map'ler, hash table'lar. Bu tip genel, yani bir üniversitede veri yapıları dersinde gördüğünüz temel veri yapılarının kullanıldığı sorular çıkar. Ne bileyim işte bir array var elinizde, dizi. Dizinin içinde integer'lar var. Yani tam sayılar var. Tam sayılardan iki tanesinin toplamı işte falanca sayı ediyor. O iki sayıyı bulun gibi. Veya işte çeşitli reversal stringleri tersine çevirme soruları çıkabilir vesaire. Bunun da sebebi pek çok değişik adayın ortak bilmesini varsayabileceğimiz bilgiden soruları derleme. Bu üç kısıtı anladığımız zaman neden bu soruların bu kadar şaşırtıcı olduğunu görebiliyoruz. Zor olacak eleyebilmesi için, kısa sürede yapılabilecek 15-20 satırda ve fazla değişik alanlara sırtını dayayamayacak. Az sayıda alana dayamak zorunda. İşte bu yüzden bu normalde günlük hayatta hiç çözmeyeceğimiz tip işte array'in içinde sayı bulma, string'i tersine çevirme tarzı sorularla karşılaşıyoruz. Çünkü bunlar bu üç kısıtı sağlayabiliyorlar bu tip sorular. Çok zor olabiliyorlar. 10-15 satırda çözülebiliyorlar ve herkes array'in ne olduğunu biliyor. Bunu anlamak bence çok kritik ve bununla barışmak <laughs> çok kritik. Yani bir adayın herhangi bir kariyerin herhangi bir noktasında iş görüşmelerine başlayacağı zaman o anda aktif olan iş görüşme süreçlerini kucaklaması, bu süreçlerle kavga etmemesi ve bu süreçleri anlayıp o sürecin içinde buna çalışması, buna hazırlanması burada beklenen şey ve daha verimli olacak olan.